Elbise diye giyebilirdin işte. Elit bir restorana götürüyorum seni. Ha?
Restoran değil, ben biliyorum.
Restoran on numara mekan. Gel gidelim hadi.
<laughs> Tamam işte.
Böyle bir yere getirdim.
Et mangal falan heyecanlıyım.
Beğendin mi sürprizimi?
Kır düğünü salonu ne demek o?
Kırıyor işte düğünleri.
Nasıl kırıyor?
<laughs> Mangal alalım arkadaşlar.
Hı hı. De biz mangal fişi mişi aldık.
Evet.
Böyle ne demek tam olarak bilmiyorum Rus olarak ama olsun.
Evet. Bu fiş. Bunu vereceğiz. Bize mangal getirecekler.
Nasıl mangal olacak? Böyle hazır mazır falan mı?
He, yanmış halde getirecekler direkt.
Хорошо, хорошо.
Haraşo, haraşo, haraşo.
Neyse bizimkiler bekliyorlar, bir şey gidiyoruz.
Ne düşmüş anne? <laughs> Evet, tam ceviz ağacının altına oturduk arkadaşlar da böyle on numara bir mekan. Anastasya anneme yardım ediyor. Beraber şey yapıyorlar. Peki ben ne yapıyorum?
Sen çekimi yapıyorsun, en önemli şeyleri yapıyorsun.
En önemli şey değil mi? Aynen.
Bunları...
Aynen, ben de aynı fikirdeyim. Tabakları da seriyoruz şimdi.
Köpekler geldi şimdi bekliyorlar. Etlerimizi yiyecekler.
Yesinler yesinler. Beğendin mi anne mangal ortamını?
Güzel oğlum, teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Biz size teşekkür ederiz. <laughs> Bana kimse teşekkür etmiyor.
<laughs> En son ne zaman et yemiştin sen? Böyle mangala gitmiştin.
Kırım'da falan hatırlamıyorum yani.
Bayağı oldu değil mi böyle?
Bir yıldan daha fazla.
Evet.
Mangal yapmayı biliyor musun?
Tabii ki de. Kim yakıyor şu an size mangalı?
Im Radio ist ein Küken. Im Radio ist ein Küken. Und das Küken piept, das kleine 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 Küken piept.
Açlık başıma mı vurdu?
<laughs> Evet vurmuş.
Nasıl bir koku var şu an?
Çok az geliyor.
Böyle domates, biber, tavuk bir bastız ona böyle.
Çok mu güzel?
Hmm. Çıldıracaksın ya. Vay be, yüreği mangal be. <laughs> Etrafta sadece bir kişi var.
Hani nerede?
Tam da biziz işte, bir kişi biziz işte, biz.
<laughs> Biz bir kişi miyiz?
Hani nerede diyor?
Annemle Türkçeden Türkçe'ye çeviri yapıyor. Ben de onu Rusça'ya çevireceğim şimdi. Kıto.
Sen Rusça biliyorsun artık.
Kıto. Kıto.
Kto?
Kıto.
Kto?
Ne onlar, sucuk mu?
Hı.
Kahvaltıda yedik. Gerçi.
Kahvaltı yedik, şimdi bir daha yiyelim. <laughs>
Senin tuttuğun balık yapabiliriz.
Oo, belki balık olmayabilir.
Var var, balık var ama tutulması yasak.
Gölette balık var mı? Şimdi mangalımız geldi.
Abi ateşte sıkıntı yok. Eksildiği zaman ben vereceğim, tamam mı?
Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Oy. <laughs>
Ay dur. Aa su, hayır su değil.
Dur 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 dur.
E şu an tavuklar yanıyor.
Evet.
E,
Neden daha fazla oluyor?
Anne dur.
<laughs> Kim kaldı eski mangalcılardan be?
Bizde su yapılır.
Nerede?
Galiba mangal birazcık olmuyor ama.
Koy koy, daha pişmedi.
<laughs> Annem diyor daha pişmedi. Damla diyor pişti kızardı diyor. Kimi dinleyeceğimizi şaşırdık biz de. on numara mangal oldu.
Kesinlikle.
<laughs> E, ateş komple söndü mü acaba şu an?
Hayır hayır.
Salak mısın Cemile?
Evet, ben inanılmaz anlıyorum arkadaşlar mangaldan. Ateş çıkınca ben şey zannettim, yangın çıkıyor diye korktum ya.
Biz de direkt suyla kapatıyoruz.
Ne o, patates mi? Ha, patates de atıyorlar. Niye patates atıyorlar?
Şunları çevirebiliriz.
Tamam.
Çevir kazı yanmasın. Soğanları da çeviriyor. Helal kız sana.
Patatesi alıp şuraya ateşe koru koysana kızım.
Bu mu?
He. Buraya buraya bak. Alt tarafına.
Annemden direktifler geliyor.
Şöyle. Evet. Böyle.
Patates, patates, patates tam olmamış arkadaşlar. Ben de böyle boş gezenin boş kalfası gibi dolanıyorum etrafta. Böyle bakınıyorum etrafa. Esas benim yakmam lazımdı mangalı ama. Eyvah! Patates düştü. Eyvah! Helal sana kız. Helal be. Helal be. Alkış. Al, Anastasya'ya alkış. Alkışlar Anastasya'ya. <laughs> O bence oldu ya.
Bunları çevireyim mi?
Bu bence oldu gibi.
Biber yıkamasın ama ne?
He.
Coca-Cola'dan size reklam teklifi mi geldi? Doğru söyle.
Hayır gelmedi. Keşke verseler. Bir sponsorluk sponsorluk on numara olurdu vallahi.
Çevir, ters çevir.
Bence de.
Ters çevir. He?
Güzel kokuyor ama.
Hadi otur bakalım.
Sen acıktın mı yavaştan?
Birazcık var. Çok güzel yaptın.
En çok ben yaptım değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Kim yaptı? Burada en çok mangalı kim yaptı?
Kadir.
Tabii ki de. Hem fikiriz değil mi bu konuda? Hem hayır diyenlere kola vermeyecektim çünkü.
Evet. <laughs> O yüzden herkes evet dedi zaten.
Tamam.
Ama arkadaşlar size bir sır vereyim. En fazla <laughs> şey yapan Damla. Buralara yeni yağmurlar geliyor. O yüzden iyi ki gitmiş.
Evet.
Sonbahar mi?
Yapmışız.
Ha evet.
Sonbahar pikniği yaptık arkadaşlar annemin deyişiyle.
Evet.
Şimdi yiyeceğiz. Anastasya'nın tepkisini de alacağız.
Şimdi kapatın da insanlar
Yok yerken <laughs> bak.
Yok biz şey, şey yerken çekmeyeceğiz.
Helal be. Ben çekecektim oysa ki reytingi çekecektim ama annem izin vermedi arkadaşlar.
Hı. Yok yok. Olmaz.
Olmaz olmaz. Şaka yaptım, ben çektim.
Hadi acık açacağım mı Kadir? Yani evde kahvaltıya mı?
He?
Bunlardan
Bakarız ya.
Aha.
koyacağınız mı?
Ee, tadına bakmaya gidiyoruz. O zaman birazdan görüşmek üzere.
Evet.
Hadi bakalım.
Baka baka.
Paka paka.
Paka paka. <laughs> ben, ben de sizerim artık.
<laughs> Sen de
<laughs> Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun herkese.
Hadi başlayın. Alın önünüze.
Etler metler.
Güneş güzel geliyor ya.
Evet güneş de çok güzel bu arada.
Sıcak. Evet. Tamam Asya.
<laughs>
Tamam.
Sıcak.
Teşekkür ederim. <laughs>
Annem su sucuk da aldı Anastasya'ya.
Evet teşekkürler.
Çok güzel pişmiş.
Büyük
Sağ ol.
Elinize sağlık.
mü küçük mü istersin?
Beğendin mi anne?
Beğendim.
Lezzetli mi anne?
Evet.
Güzel,
Hmm, afiyet olsun.
Bir daha geliriz inşallah.
ben yaptım. Geliriz mi bir kere daha?
Hı?
Tamam.
İnşallah.
Tamam bir kere daha geleceğiz. Annem çok beğenmiş.
Bu limonlu, bu limon.
Böcek ısırmış, hep ısırıyor. Böcekler beni.
Nasıl sizi kalkarsın?
Ay yok, doydum biraz sonra. <laughs> Düşsün birazcık. <laughs> Ben şu anlık bir tane <laughs> tavuk yedim. Şu anda normal. Biraz sonra oy.
Kamera.
Biraz biraz sonra sucuk falan yiyeceğim.
Güzel mi peki, beğendin mi?
Çok güzel, çok lezzetli. Çok güzel.
De beğendim. Kendim yaptım diye demiyorum.
Ben yaptım. Ben yaptım.
<laughs> Çok güzel.
Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım arkadaşlar.
Çok uzağa gitme, gitmeyelim.
Tamam gel. Hadi gel gezelim birazcık. Birazcık ya- yakmak istedi. Nasıl?
Burası çok güzel. Şimdi bir tane tavucuk yedim. Şimdi onun düşmesi lazım.
Tavucuk mu?
Evet, bir tane tavuk derken bütün o tavuk değil yani. Bir şey doydum birazcık. Üzerinde çünkü işte ekmek falan yedim.
Beğendin mi peki ızgara mızgara?
Evet, çok güzeldi.
Hoppa. Ama harbi ortam on numara değil mi ya? Baksana.
Evet, burası da güzel. Ha. Yeşillik, meşillik, doğa. Tam
Doğa tam doğa <laughs> diyor oğlum diye ilk getirmişsin be. Kimse olmaz orada diyor. Ne güzel işte, daha iyi. Kimse olmaması daha iyi değil mi?
tabii ki. Hiç kimse olmasın. Bir ara buraya gelsek aman aman.
Aynen. Aman aman pizdiyat.
Çok kalabalık.
Evet.
Ay aşkım bu ne mi? Sincap mıydı? Aa bak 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 koşmuş.
Nerede?
Ay yok ya, göremeyiz artık.
Vay be.
Şimdi burada ceviz ağaçları var. Kesinlikle sincapları var.
Vardır sincap vardır.
Ben sincap...
<laughs>
Kadir şimdi şov gösterecek. Kesinlikle bizi burada saklamadı değil mi? Annen görmesin diye sen öyle şey yap.
Annemler orada bir yerde.
Bakmıyorlar aşkım, onları yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar.
<laughs> İçmiyorlar.
Yiyorlar, yiyorlar.
Yiyorlar, yiyorlar.
Aa, Şırnak'ta hiç bar yok. Ama sigara çok içiyorlar. Sigara içmiyorlar, yiyorlar, yiyorlar.
Aa, şey var. <laughs> Ah Oliçka, Oliçka, canım benim Oliçka. Ben seni çok özledim. Ne yapıyorsun?
Rusça söyle, o yüzden anlamıyor. Rusça söylemen lazım.
Türkçe biliyor ki. O Türkçe, Kürtçe artık öğrenmiş biz.
Olsun Rusçası. <laughs> Sen.
Biz de Şırnak'a mı gitsek? Çağrı'ya da.
Gidelim Şırnak'a da.
Arkadaşlar kim bizim Şırnak'a gitmemizi istiyorsa yorumlara yazabilirsiniz, ona göre hesaplarız.
Yorumlara yazsın. Onların Şırnak'ta şöyle on numara bir mangal vlogu çeksek güzel olmaz mı böyle mangal?
Mis.
Süper olur, benim çok hoşuma gider.
Orada ne etler etlere yedirecekler bize. Ben senin burnunu.
Ye ye. Top alsaydık da keşke şey maç falan yapaydık.
Ha, oyun oynayabilirdik.
He, maç yapardık şurada. Arkadaşlar bir sonraki videoya İzmir'de olanlar yazsın. Beraber top oynayalım burada.
Evet.
Maç yapalım burada.
Bak burası çok güzel. Bomboş.
Bomboş arkadaşlar. Kimse yok böyle.
Birazcık rüzgar esiyor değil mi?
Evet. Esmiyor değil mi?
Hmm.
Tamam. S baba S C Class Mercedes.
Mercedes Benz.
Mercedes Benz ama taksiyle geldik buraya.
Yes. Bak şimdi yiyecek galiba.
<laughs>
Bakalım. Tabii yiyecek aşkım, sucuk o.
Çatal düştü ya. Yo Allah gibi.
Yiyor.
Oh çattur çuttur.
Bak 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 bak.
Çattur çuttur.
Ha ona da atan ayıp şimdi. Bak o da şimdi yiyecek. <laughs> Tabii ki kalkmak ağırmış şimdi. Bilmiyor o, kemik mi attı?
Oo, fıtığı mı var? Fıtığı var ben.
<laughs> Oy birazcık uzak. <laughs> Uzak.
Gitsin diye yaptım. Gitsin diye yaptım.
Ha, mantıklı. Hrum hrum hrum. Siz o sesi nasıl duyuyorsunuz?
Kıtır kıtır.
Biz onu hrum hrum diye duruyor.
Hrum.
Köpek mesela.
Hav hav. Tamam.
Bizde gav gav.
Gaf gaf.
Biraz farklılıklar.
Aa.
O nasıl böyle?
Ben ördek sizde nasıl?
Kriya kriya. Sizde?
Bak bak. <laughs>
Gibi.
Daffy Duck biliyor musun? Da, da, Donald Duck, Donald Duck biliyor musun?
O çizgi filmi izledim ben.
Ne? Bir şey diyeceğim, sen niye bu kadar beyaz oldun?
Güneş çünkü şey yapıyor ya, o yüzden.
Bence Rus olmanla da biraz alakalı olabilir.
Olabilir.
Ufak böyle.
Bizde hiç yok.
<laughs> Sizde yok mu kolonya?
Aa, bizim çok güzel. Hele gene bu çok şimdi reklam <laughs> yapmayalım ama Migros'un kolonyası çok güzel, keskin.
<laughs>
<laughs> Öbürleri maymun.
Reklam.
Böyle şey oluyor, böyle baygın baygın.
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Yani şey parfümlü
Baygın baygın.
Baygın baygın mı oluyormuş?
oluyor.
Baygın baygın.
He.
Parfümlü oluyor ama ben böyle limon kolonyasını çok seviyorum.
Hmm. <laughs> Baygın baygın.
Oha bir an içeceğim zannettim dedim ne oldu? Hani tamam Russun da o kadar da değildir yani.
Yok tabii ki de.
Hani.
Tabii ki.
Evet, evet.
<laughs> Annem tövbe yarabbim diye. On numara onların. Biz de şimdi karşıya... Aa, dans mı edeceğiz sen şimdi?
Yok.
Evet tamam. <laughs>
Ya ona bağlamam gerektiğini bilmiyorum. <laughs>
İnternetin var mı diye soruyorum. Açmamı gerektiğini söylemedin ki diyor.
Çünkü ben de artık...
Evet.
Ufak bir internet ticareti yapılıyor.
Evet. Hangisi sen? Ayzen...
Az yet netlen aynen.
Ne?
Ayziyet niyetli... Ne demek o? <laughs> Okuyamadım.
Az ye netten. Neden böyle bir isim koydun?
Ben hala ergenim çünkü.
Ergen misin hala?
Evet.
Kaç yaşındasın sen?
yirmi bir.
Helal sana. on numara. Ben de koyardım bu arada. Aynısını ben de koyardım.
Şifrenizi paylaşır mısın?
Tamam, paylaşayım.
Bana verin şifre, benim de internetim yok.
Şifremi unuttum ama neydi?
Şifreyi unuttum mu? Eren'in plakası kaç?
yirmi iki.
Helal sana be. İzmir'in plakası kaç?
otuz beş.
Karşıyaka'nın plakası.
Adana sıfır bir ama onu biliyorum. <laughs> Şimdi pikniğimizi bitirdik. Şimdi eve döneceğiz falan filan. Sonra akşam tekrar buluşabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, tekrar Balçova'da Malçova'da bir daha. Çünkü doymuyoruz arkadaşlar. Gezmelere doyamıyoruz ya.
Ha köpecik. Şimdi yola çıkmasın. Ya kıyamam.
Yola çıkma sakın.
Keşke ona da.
Ay gel.
Korkma korkma.
Koruyucu.
Koruyucu bu, muhafızımız.
Güvenlik, güvenlik.
Evet.
Yeni güvenlik sistemleri arkadaşlar, eve dönüyoruz. Piknik güzel miydi?
Güzel güzel.
Evet, bence de.
Harikaydı.
Evet. Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Görüşlerinizi alalım.
Çok güzel. on numara mangaldı.
Tamam. Ben e, haklısın.
Ne?
Piept, das kleine Küken piept, das kleine Küken piept.